Mavi saçlar diye. Oldu mu Halil?
Evet, bugün ayın kaçı? 26'sı mı? Bir ay sonra dün. 29 gün kaldı. 29 gün sonra festival seyircimizle buluşacağız.
4. hafta bitti Halil bugün itibariyle. Bugün stüdyodaki provalarımız da bitti. Bir daha artık stüdyoda prova yapmayacağız. Bu bence çok önemli bir şey. Çünkü artık o mekandaki yapacaklarımız bitti. Kostümümüz geldi.
Yasaklansın topuklu ayakkabı. Tarak kemiğim ağrıyor ya.
Dekorumuz geldi.
Yılmaz Sütçü'nün şeylerini giydim, topuklarını giydim, hizmetçilerde giydiği. Aşırı zor.
4. hafta itibariyle bir 4 haftamız daha var. Oyunu baştan sona çözdük. Baştan sona oyunun anlamları üzerine epeyce bir konuştuk, bulduk, çözümledik. Bundan sonra yani 29 Eylül itibariyle hem teknik hem de akış provalarına başlayabileceğiz ki çok erken bir zaman ve çok avantajlı bir durumdayız.
Bugün ilk defa baştan sona bir aktık. Uzun sürdü ya. Babamı kim öldürdü de olmuştu aynısı. Aslında bomba rap şeklinde geliyor ama <laughs> çok uzun sürüyor yani. Bir şey anlatmak kolay olabilir ama kısa sürede anlatman gerekiyor ile hikayeyi tam anlatman gerekiyor. Tüm duygusuyla içindeki. O zaman ona biraz vakit ayırmak istiyorsun hikayeye. O da süreyi uzatıyor. Kaç sürdü bugün? 1.54. 1.53.49 sürdü. Çok yani. Olmaması lazım öyle bir şeyin. Daha kısa bitmesi lazım. 1.40'larda falan max bitmesi lazım oyunun.
Biz derdi şu olsun istiyoruz. Bir kere bir kadının ev içi emeğinin görünmesi, oradaki o emeğin yoğunluğunun, aslında ev içi emeği derken sanki biraz da böyle süslüyor gibiyim. Angarya'nın aslında görünüyor, belirgin bir biçimde görünmesinden yanayız.
Babamı kim öldürdü de aynı böyle bir şey yaşamıştık yani metnin hepsini oynamaktan dolayı. Édouard hile yapıyor ya. Ben çok azını oynuyorum dedi bana. Benim oyunu <laughs> izledi, dedi ki hatırladım dedi bütün kitabı. <laughs> Dedim sen oynamıyor musun? Biz çok az bir kısmını oynuyoruz diyor bana. <laughs>
Ama aynı zamanda da bir kadının kadın özgürleşmesi diyeyim, özgürleşmesi süreci de bu tabii ki sıkıntıyı kavradı, içinde olduğu tutsaklık, kölelik durumunu kavradı ve bunu yırttı, bu kilidi kırdı, bu zincirleri kırdı ve özgürlüğüne kavuştu gibi bir şey anlatmıyor Édouard Louis. Ama bu zincirin, bu kölelik zincirinin kırılabileceğine dair çok mühim bir şey anlatıyor. Sonrasında da bunun devam etmesi gerektiğini, bu bir kere bir kilit kırmayla bu kölelikten kurtulamayacağını, başka egemenlik dalgalarının yine kadını saracağını, dolayısıyla süren bir devrim anında olduğumuzu da söylüyor. Kadınların özgürleşmesi hakkındaki, yani Édouard Louis'nin aktardığı, annesi üzerinden aktardığı bir oyun seyredeceğiz.
Ben bunu gene yemeğini hazırladım işte.
En iyi yaptığım şey hamur açmak. Ben oyunu oynamaktan önce de hamuru çok iyi açıyorum hacı. Örgü çok zor ya. Bugün biraz hile yaptım. Örgüyü yalandan ördüm. Şunlar hocam.
Kitap okumadığını, seyahatlere falan çıkmadığını, hiçbir şey yapmadığını.
Birazcık daha yerleşmem gerekiyor tabii hikayelerin içine. Neden şu anda evin içindeyim ve bu ev işlerini yaparak anlatıyorumun perspektifini daha iyi kurmam lazım. Ama bunun için baştan sona oynamayı tekrar etmem lazım yani prova olarak. Önümüzde 15, 16, 17 tane akış ihtimalimiz var. Hani oralarda herhalde bir şey yapacağız. Çeşit bir karamsarlık var şu anda. <laughs> Ne yapacağız bilmiyorum. Kemal abiye çok güveniyorum.
İşte böyle.